Gelin. Aile kamarası dedim size. Kamara, gemimizin kamarası ailemiz. Ailede ciddi bir mücadele alanıdır. Ciddi, belki de en önemli mücadele alanıdır şu anda. Muharebe alanı değildir ama. Bir savaş alanına çevirmişiz. Eşlerin birbirlerini yok etmeye çalıştığı, nefessiz boğmaya çalıştığı bir alana çevirmişiz. Ortada çocuklar mahvoluyor, yok oluyor, zayi oluyor. Kimin umrunda? Çünkü savaşta kayıplar konuşulmaz. Öyle mi? Mansur kardeşim, tarih bunu bize söyler. Savaşta kayıplar konuşulmaz. Hedef bu değildir. Olabildiğince kayıp olacaksa da olsun ama işin sonunda ne olsun? Ben kazanayım. Benim olsun. Şu anda eşlerin mantığı bu. Sadece ve sadece ben üstün geleyim. Benim dediğim olsun, isterse arkası toz duman olsun. Hiç önemli değil. Ailedeki mücadelemiz bu olmamalı. Bizim mücadelemiz Allah aşkına. Ya evlenmeyeceğiz. Hani şimdi genç kardeşlerim böyle bir örnek almasınlar benden. Böyle bir mesaj almasın. Onlar kulaklarını tıkasın. Evlilere söylüyorum. Ya evlenmeyecektik ya da hakkını vereceğiz arkadaşım. Şimdi gençlere de kötü örnek oluyoruz biz. İnsanlar korkuyor evlenmekten. Benim sonum da böyle olacaksa hiç evlenmeyeyim daha iyi. Azıcık aşım ağrısız başım diyor yani. otuzuna geliyor, otuz beşine geliyor, kırkına geliyor. Evlilik adına bir adım yoktu. Dur bakalım diyor hala. Ya nereye kadar duracaksın? Bu tür kötü örnekler işin başında zaten buna sebep oluyor. Onun için biz aile kamarasında mücadele, gayret ortaya koyacağız. Birçok güzel özelliği üzerimizde barındırarak ihlasımızda, ihsanımızda, sadakatimizde, istikamet üzere yürüyen halimizde, vefamızda, muhabbetimizde biz aileyi ayakta tutacağız. Aile birbirini dengeleyen, tamam mı? Biri olmadan diğerinin ayakta duramadığı, birbirine dayanarak yürüyen ve birbirleri için zırh olan kadınla erkeğin kurdukları bir cennet bahçesidir. Cehenneme çevirmeyin. Arkadaş, Allah aşkına. Bir cennet bahçesi kurmayla yola revan oluyorsunuz, işi cehenneme çeviriyorsunuz. Bundan bir an önce geri dönmek lazım. Buradaki mücadelenin hakkını vermek lazım. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, rollerinin hakkını verenler karşılığını da aldılar. Ama hakkını vermeyenlerin ne olduğunu siz benden iyi biliyorsunuz. Damgalı olanlardan değil, damga vuranlardan olacağız.